Sendika temsilcilerimiz, üyelerimiz, başkanlarımız burada, yöneticilerimiz. Bugün toplu iş sözleşmemizle ilgili görüşmelerimizi yaptık, istişarelerimizi yaptık. Süreci başlatıyoruz. İnşallah ilerleyen süreçte de çok kısa bir süre itibariyle de açıklayacağız, duyuracağız. Şimdiden bu görüşmelerin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Başkanımızı, yöneticilerimizi de tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Biz de taraf olarak, bir sendik olarak inşallah sizin gibi değerli bir başkanımızla bu sözleşmeyi başlatmaktan memnunuz başkanım. Teşekkür ederiz. Tüm işçi arkadaşlarım adına da en iyi şekilde de sonuçlanacağına hiç şüphemiz yok. Allah nasip ederse TOKBEL'le alakalı toplu sözleşmemizde de sizlerin katkılarıyla çok mükemmel bir sözleşme yaptık. Allah razı olsun. İnşallah kadrolu işçilerimizle alakalı da bu sözleşmemizin ben aynı nitelikte olacağına hiç şüphem yok. Ben tüm işçi arkadaşlarım adına, emekçilerimiz adına sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah razı olsun.
Ben de hem Tokat Belediye Başkanımız hem de Hizmet İş Sendikası Şube Başkanımıza teşekkür ediyorum. Toplantıya bugün inşallah start vereceğiz. Bugün itibariyle toplantıyı başlatacağız. Başlatmadan önce başkanımızla görüştük. Başkanımızın bize tavsiyeleri hem kurumumuz adına hem de işçiler adına iyi bir toplu sözleşme yapalım tavsiyesi oldu. Bu minvalde de biz çalışmalarımızı sürdüreceğiz inşallah. Tekrardan hayırlı olsun.
Evet, tekrardan hayırlı uğurlu olsun.